Davut abi.
Mahsun dost.
Ne yapıyorsun abi? Ben de sabahtan seni arıyorum.
Yenildim yoldaş.
Kime yenildin abi?
Galiba aşık oldum.
Ne güzel işte abi, aşık olmuşsun.
Ama bir sağcıya aşık oldum. Ya yakışır mı benim gibi bir solcuya? Ulan ben hiç beklemezdim kendimden.
Abi yanlış anlamadı şimdi, kuşçu gibi konuşmak istemiyorum da aşk zaten böyle bir şey değil mi abi? Aşk adamı sağlı sollu siker.
Aradım. Dönmedi.
Siktir et abi ya. Valla dönerse senindir.
Siyasi olarak dönerse.
Siyasi olarak. Abi hadi gel böyle kalmayalım, sen üşüdün ya, bir ısınalım biraz.
Ha yok, bu halde eve girmeyelim ya.
Abi zaten ev daha soğuk. Gel şurada Enisler ateş yakmış. Enis!
Buyur Mahsun abi.
Ulan yavşak, adam burada iki büklüm olmuş. Niye adamı çağırmıyorsun, ateş yakmışsınız?
Abi görmedim ki vallahi ya.